Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben Limar.
Ben Hajar.
Biz size kanal açtık. Yemeğimizi bakmanız için ve yapmamız için. Kanalımız böyle bir şey olacak. Arapça yemekler yapacağız. Türkçe ile anlatacağız. Kanalımın adı Limar ve Hacer Mutfağı. Arkadaşlar, sizden çok rica ediyorum. Like'a hiç unutmayın. Zili bastırmanız hiç de unutmayın. Subscribe da koymanız lütfen lütfen unutmayın. Ve kommente son şey, kommente bana bir şey yazın. Ve yemeğimi göstereceğim ve istediğiniz şeyleri yapacağım. Şimdi kardeşimi götüreceğim. Arapça diliyle Arapça arkadaşlarıma anlatmak için ne söylediğimi. Buyurun kardeşim, gel anlat Arapça arkadaşlarımıza.
مرحبا حبايبي، كيفكم؟ معاكم هاجر بالمطبخ العربي. اسم قناتنا مطبخ ليمار وهاجر. أكلاتنا عربية بس باللهجة التركية. وحبايبي رح نزلكم مقادير بالعربي. لا تنسوا ال like وال subscribe وال comment وال share والإشعارات، تفعيل زر الجرس. وإذا حبيتوا نعملكم أي أكلة نزلوا اسمها بالتعليقات. بنحبكم كثير. I love you.
Sizi çok seviyoruz. I love you. Arkadaşlar hepsi videolarda sonunda sürprizler olacak. Ülkelerin fotoğrafları. Bunlar başka sürprizler koyabilirim. Şimdi kardeşim tercümanlık yapabilir.
وبنهاية كل فيديو حبايبي رح ننزلكم مفاجأة كتير رح تحبوها، بتمنى تعجبكم كتير. بنحبكم.
Bye.